Hast du den gleichen oder? Hast du gekriegt vom Bett?
Hani
He. Yok, efsanevi gider.
5000 CP gider.
5000 CP. Fazla gidiyor kanka.
Normalde şeyi
5000 CP ile hiçbir bok alamaz.
Yok, alıyorsun, kimler almıyor? Yok, normal bir paketi alabiliyorsun.
Ben hiç efsanevi silah şey yapmadım da. Benim bildiğim 10.000 CP bulur ya bir efsanevi silah.
Yok yok, alabiliyorsun.
Yani 5000 Ben de tamamım. Ha buradaydı. Ha burada. Ha. Güzel burada. Yanımda yanımda. Allah var kurtarıyor. Ah, bırakmadı kaçtı. Destek destek, bir kişi kalmış. Gelin gelin gelin. Sen vur onu. Bir kişi daha kaldırıyor kendini. Helikopterin arkasında.
Drone gitti.
Benim çantama dokunmayın.
Hangi tane çanta?
Şurada. Güzel, sende niye artı işareti var?
Çünkü ileride helikopter geliyor. Taraftalar oyuncular çünkü. Taraftalar.
An geçti. Bunlar ölmedi galiba, değil mi?
Oradan jet geliyor.
F-16'ya sıkın sıkın sıkın. Araba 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 araba.
Alan mermi yedi. Önümüze misket bombası var sana göre.
Araba su motoru. Geliyor geliyor. Bayağı yedi.
Lan benden daha çok yedi. Ha bak burada durmuş hava aracı.
Kaçıyor. Yine geliyor.
Bize doğru gelecek mi? Ya, tam onu yakalayacaktım ya. Lütfen.
Bizden <clears throat> Sizin oraya geldi.
Ben birini vurduk. Ha oyuncuydu.
Кто доебался, блядь.
Burada birini vurduk ha.
Tam da
Teleferikle gitmiş olabilir.
Ne düşüneceğim yoksa. Biri alanın şeyinden yok senin haberi belledim ben. Ne diyorsun sen? Neredesin sen?
Evde, evde, evde.
Sen nerede? Yok yok biri burada. Nereden çıkıyor o? Var nerede o? Aha sen gel buraya. Hadi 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 hadi.
Alana gelen.
O öldü artık. Alanda düştü. Adamlarını kaldıramamışlar o salak.
Ha, gördüm. Gördüm de çok uzak o. Da vurdum. TC Tahir. Türkmüş lan. Bu diyor.
Ben drone'u açıyorum. Birini yakalarsanız gebertin.
Buradan.
Size doğru geliyor.
Şöyle.
Tam karşınızdasınız. Yeşil drop'un diğer tarafında Yücel. Yeşil drop'un oradan geliyor. O da bottu herhalde, bot. Aa bak şöyle şuradalar bak. Bak köpek atmışlar orada. Yücel bak karşıdalar. Aynen tam oradalar. Köpek atmışlar. Bak bir numara orada gösteriyor, işaret attı.